Kısaca başlayalım, yorgun olduğunuzu biliyorum. Kurtuluş Savaşı adını verdiğimiz savaş Batı cephesinde genel hatlarıyla 5 ayrı muharebeden oluşmakta. Bunlar 1. ve 2. İnönü Savaşları, Kütahya Eskişehir Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz. Bunlardan ilk üçü İsmet Paşa tarafından yönetilmiştir ve biz bu savaşlardan sadece Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybediyoruz. Savaşın kaybedilmesinin ardından Mustafa Kemal Paşa Eskişehir'e çağrılır. İsmet Paşa kendisini moralmen çökmüş bir vaziyette karşılayarak her şey bitti, her şeyi kaybettik der. Atatürk ise bunun üzerine gülümseyerek deja kazandın demiştir. Deja Fransızca şimdi manasına gelen bir kelimedir. Şimdiden kazandın anlamında bu sözü kullanmıştır. Oluşan şaşkınlık üzerine haritalar açılır ve Mustafa Kemal Paşa orduyu görmüş olduğunuz maviyle boyalı Sakarya Nehri'nin doğusuna çekme talimatı verir. Haritamızın pusulası şu an sizin olduğunuz yer ülkemizin doğusu, hafif kuzeydoğuda Ankara, karşı taraf ise ülkemizin batısı yani İzmir yönünü göstermekte. Eskişehir Seyit Gazi'den şu an bulunduğumuz topraklara kadar yaklaşık 150 kilometrelik bir geri çekilmeden bahsediyoruz. İsmet Paşa bu terk edilen alandaki halkı kime bırakacağımızı sorar. Atatürk ise bak İsmet aklını kullan demiştir. Ben kendi vatanımın içerisinde 100 kilometre geri çekiliyorum. Yunanlı beni kendi vatanımda 100 kilometre takip edecek. Halkımızın arasından geçecekler. Moralleri bozulacak. İkmal yolları uzayacak. Bizim memlekette yol mu var? Yunanlı neyle nakledecek silahını? Bırak gelsinler İsmet, ben onları vatanın harim ismetinde boğacağım demiştir. Harim İsmet en korunan, en kutsal yer manasına gelmekte. Atatürk'ün bu tabiri kullanmasının bir sebebi de İsmet Paşa'yı adını zikrederek bu plana ikna etmek. Nitekim böyle olur, bir aylık hazırlık sonucunda ordularımız Sakarya Nehri'nin doğu yakasında konuşlanıp düşmanı beklemeye başlarlar ve 12 Ağustos 1921 tarihinde, yani savaş başlamadan 11 gün önce Mustafa Kemal Paşa Polatlı'ya gelir ve görmüş olduğunuz Gazi Tepe'ye uğradığı esnada atından düşerek kaburga kemiğini kırar. Tepenin ismi oradan gelmekte. Savaşın ardından kendisine Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verilmiştir. Gazi Mustafa Kemal'deki gazilik işte bu tepeden gelmekte.
Aynı gün Gazitepe'de bir olay daha yaşanır. Normalde bizim savunma hattımıza dahil olmayan Mangal Dağı'nı görür Mustafa Kemal Paşa. Ve etrafındakilere şu güzel dağın adı nedir diye sorar. Ve Mangal Dağı'nın da cephe hattı içine alınmasını emreder. Göreceğiniz kırmızı 106 kilometrelik hat, ordumuzun Yunanlara karşı ilk savunma hattını gösterirken buradaki kesikli siyah hat ise bugün halen daha kullanılan Ankara Demiryolu'nu göstermekte. Gerçekten de göreceğiniz üzere Sakarya Nehri'nin dışında yer alıp da savunma hattımızın içine giren tek tepe Mangal Dağı'dır. Bu tepeye araziye hakim olması açısından çok büyük önem atfedilmiş fakat 23 Ağustos tarihinde, yani savaşın ilk günü bu tepenin kaybedilmesi üzerine Mustafa Kemal Paşa bir anlık kızgınlıkla buradaki komutanların idamını dahi ister. Sonrasında raporları okuduktan sonra onları affedecektir. Ağustos olmasına rağmen göz gözü görmeyen bir fırtına söz konusu. Uzaklarda düzlük bir yer görmektesiniz. Orası Polatlı'nın güneyindeki Uzunbeyli'dir. Atlı birliklerimiz, süvarilerimiz oraya bir baskın düzenler. Orada kim olduğunu bilmeden. Fakat İsmet Paşa başka bir tepede yardıma ihtiyacı olduğunu söyleyerek oradaki birliklerin takviyesini ister. Birliklerimiz de başka bir tepeye yardıma giderler. Yolda giderken esir aldıkları bir Yunanlıya kim olduğunu sorarlar. O kişi Yunan Başkomutanı Papulas'ın şoförü çıkar. Yani orası Yunan Başkomutanı ve A kadrosunun karargahıdır. Eğer biz bu baskını tamamlayabilseydik belki savaş hiç başlamadan sona erecekti. Bu şansı elimizden kaçırıyoruz. Atatürk'ün Yunanlara esir düştüğünü düşünün, benzer bir durum söz konusu olacaktı. Bir gecede 5 defa el değiştiren Karatepe'yi görmektesiniz. Hatta bazı kaynaklarda 7 defa el değiştirdiği söylenmektedir. Bugün Sakarya köyünden buraya doğru gelirken sağ tarafımızda kalan Sivri Tepe aynı zamanda. Şu an bizim bulunduğumuz Kartaltepe'yi kırmızıyla boyanmış bir şekilde, bizim hemen karşımızda Duatepe'yi görebilirsiniz. Askerlerimiz 31 Ağustos tarihinde şu an bulunduğumuz Kartaltepe'yi terk etmesinin ardından Duatepe'de bulunan birlikler de soldan kuşatılmamak adına hemen karşısında yer alan Basri Tepe'ye geri çekilip tekrar siper kazmaya devam ederler. Bu siperler aynı zamanda Türk ordusunun 2. Viyana kuşatmasından beri 238 yıllık geri çekilmesinin son bulduğu hattı gösterir. Bugün halen daha bu mevzileri Basri Tepe'ye çıktığınız zaman yerinde gözlemleyebilirsiniz.
Atatürk'ün Duatepe'yi dürbünüyle seyrettiği Zafertepe'yi görüyorsunuz. Polatlı'nın Ankara tarafından çıkışında solda yer almaktadır. Burası ise Mustafa Kemal Paşa'nın karargahı olan Alagöz yine Ankara yolu üzerinde bulunmakta. Karargah binası şu an müze halinde, ziyaret edebilirsiniz. Burası ise savaşın en kritik yeri, Çaldağ. Yunan ordusunun bütün motivasyonu savaşın başlangıcından beri eğer bir şekilde Çaldağ'ını aşabilirsek sonrası zaten Ankara düşüncesi. Çünkü Çaldağ ile Ankara arasında burada görmüş olduğunuz dağların, tepelerin, doğal engellerin hiçbirisi yer almamakta. Dümdüz Haymana Ovası. Bu sebeple eğer Çaldağ'ını aşabilirlerse hiçbir zorlukla karşılaşmadan Ankara'ya yani meclise ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Meclis buraya o kadar yakın ki mecliste toplantı yapılırken cepheden top sesi gelmekte. Hatta bu tehlike karşısında meclisin Kayseri'ye taşınmasına dair bir hazırlık bile yapılmıştır.
Sivas'a değil mi?
Kayseri.
Emin misin?
31 Ağustos 2 Eylül tarihleri arasında 3 gün süren çok kanlı çarpışmalara sahne olur Çaldağ ve birliklerimiz artık daha fazla dayanamayarak 2 Eylül gecesi Çaldağ'ını terk etmek zorunda kalıyorlar. 3 Eylül sabahı Yunan Başkomutanı Papulas uyanıp Çaldağ'ın tepesine çıktığı zaman dağın arkasında zannettiği Ankara'nın halen daha 60 kilometre uzakta olduğunu ve Ankara'ya kadar geri çekileceğini sandığı Türk ordusunun sadece 1000 metre, 1500 metre geri çekilip tekrar siper kazmaya başladığını görüyor. Bu aynı zamanda bundan yaklaşık bir hafta önce söylenmiş fakat uygulanmasına henüz fırsat bulunamamış o meşhur talimatın bir sonucudur. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. O güne kadarki askeri teamüllere göre birlikler Çaldağ'ını terk ettikten sonra geride yeni bir Çaldağ büyüklüğüne tepe bulana kadar geri çekilmek ve orada tertiplenmek durumundaydı. Fakat Ankara'ya kadar böyle bir dağ tepe bulunmadığı için askerler artık herhangi bir engel aramaksızın adım adım karış karış vatanı savunmaya devam ederler. Papulas'ın doğuya doğru baktığı zaman gördüğü manzara bu. Arkasına dönüp batıya baktığında ise ordusunun en yetenekli üçte birini buraya gelene kadar elden kaybetmiş. Kalan üçte ikisini de artık ne kadar savaşmaya ikna edebileceği şüpheli.
Ele geçirebildiği yerler ise onlar için bu çöl çorak arazinin ortasında birkaç tane önemsiz tepeden ibaret. Bu sebeple Türk ordusu ile Sakarya Nehri arasında sıkışıp imha olmamak adına artık kademeli bir şekilde geri çekilmeye karar veriyor. Biz onların geri çekilmeye başladığını fark ettiğimiz zaman Mustafa Kemal Paşa Alagöz'den kalkıp Zafertepe'ye taşıyor karargahını 9 Eylül tarihinde ve bir gün sonra uygulanmak üzere karşı taarruz emri alınıyor. İşte Türk ordusunun 1683 2. Viyana kuşatmasından beri ilk defa karşı taarruza geçerek bir düşmandan tepe aldığı an bu andır. 10 Eylül 1921. O gün öğlen saatlerinde ilk olarak düşmandan Duatepe'yi geri alıyoruz. İşte biraz önce görmüş olduğunuz dürbünlü balmumu heykelinde Mustafa Kemal Paşa Zafertepe'de oturup Duatepe'nin alınışını seyretmekteydi. Bundan 2 gün sonra 12 Eylül tarihinde hem bizim bulunduğumuz Kartaltepe hem de bizim yanımızdaki Karatepe düşmandan temizleniyor. 13 Eylül sabahında ise Yunan ordusu tamamıyla Sakarya Nehri'nin batı yakasına püskürtülüyor. İşte 23 Ağustos'ta Mangal Dağı'nda başlayan ve 22 gün 22 gece süren dünyanın en uzun meydan muharebesi 13 Eylül'de bu şekilde son bulmuştur. Sorunuz varsa alabilirim.
Ben sorudan önce girdi yapayım. Şimdi bu haritamız 23 Ağustos'a göre dizayn edildi. Bizim ilk savunma hattı bu şekildeydi ama Yunanların planı bizi Tuz Gölü civarından kuşatmaktı. O yüzden şimdi bizim yürüdüğümüz, bugün yürüdüğümüz Veli Dedetepe, Kartaltepe hattını yürüdük biz. Cephenin bu kısmında Yunanların sadece bir tümeni var ve oyalama taarruzu yapıyor. Esas muharebeler yani Haymana kısmı dediğimiz bölümde oluyor ve onların da asıl taarruz kısmı bizim Güzelce Kale Muharebeleri dediğimiz şu kısma denk geliyor. Bu haritada orası yok. Oradan Yunan 2. Kolordusu, Prens Andrea'nın kolordusu kuşatma harekatı yapmaya çalışıyor. Bizim tabii şu L şeklindeki cephemizden de burada gene hem taktik hem stratejik hatalar yapıyorlar. Şu civarlara geldikten sonra kanat kırmaya başlıyorlar. Bizim komuta heyeti de bunu tespit ettiği için ihtiyatlarımızı hemen kaydırıyoruz ve esas muharebeler bu kesimde oluyor.
Şimdi harp sahasını gezdik, anlatıldı, bir şeyler söylendi. Yani burada yaşanan harp yoğunluğu ile özellikle şu kesimde yaşanan harp yoğunluğu öbür tarafın 10 katı yoğunlukta. Burada da Haymana'ya kadar, Çalışköy'üne kadar geliyor Yunanlılar. Yani bizim cephe L şeklindeyken şu haritada daha güzel görürsünüz. Sonra bakarsınız. Bizim cephemiz L şeklindeyken iyice C oluyor ve C'nin merkezinden biz her yere takviye gönderebiliyoruz. Böylece Yunan üstünlüğünü karşılamış oluyoruz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Söz olarak çok basit geliyor. Çağıl Dağı'nın hakim kısımları Yunanların eline geçiyor. Bizim sonra çekildiğimiz hat, bakın şu hat. Yani hem burada hem Güzelce Kale'de, Uludağ Tepe'de birliklerimiz düşmanla geceyi koyun koyuna geçiriyor ve buradan bir adım dahi geri atılmıyor. Mesela burada en yakın yer 1-2 Eylül'den sonra.
Serdar Bey, otobüsün hareket etmesi gerekiyormuş.
Tamam.
Ben şey merak ediyorum. Kayıp ne kadardı Yunanlıların bu bizim şehitlerimiz?
Yani biz